Merhaba Galler Rehberi izleyicileri. Bugün ikinci bir bölüm, yeni bir bölüm. Artık Galler'i anlatmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Coğrafi olarak nerede bölge? Ufak bir tanıtım yaptıktan sonra ilk önce bu bölgede Conwy diye adlandırılan ufak tarihi turistik kasabaya gideceğiz. Orası ile ilgili bazı görüntüler göstereceğim. Llandudno, Conwy ve Colwyn Bay üçgeninde çekimlerimiz bundan sonra devam edecek. Şimdi öncelikle harita üzerinden coğrafi bilgilendirme yaptıktan sonra hep birlikte ufak bir Conwy turuna başlayacağız. İyi seyirler.
Türkiye'den yola çıktığınız zaman bütün Avrupa'yı aşarak aşağı yukarı 4 saatlik bir uçak yolculuğuyla Birleşik Krallık'a, Manchester Havaalanı'na ulaşıyorsunuz. Bir ada ülkesi gördüğünüz gibi bir tarafta Avrupa, bir tarafta İrlanda var. Bu ülke 4 tane ülkeden oluşuyor aslında. Birleşik Krallık daha önce de belirttiğim gibi 4 tane ülkenin toplamından oluşan bir coğrafya. Londra güneyde, Manchester burada ki en yakın havaalanı. İrlanda üzerinden Dublin'den de Kuzey İrlanda bu arada. Buraya gelebilirsiniz. İskoçya bu bölge, kuzeyde İskoçya. Kuzey İrlanda tekrar, evet, burası da bu bölgede olduğu gibi batıda kalan bu bölge Galler bölgesi. Biz kuzeydeyiz daha önce söylediğim gibi. Bu bölgeye Türkiye'den gelmek için Manchester Havaalanı tercih ediliyor. Başkent ise güneyde. Tabii şurası Manchester-Liverpool bölgesi. Aşağı biraz inersek. Güneyde Cardiff, buranın başkenti olan şehri burada görüyorsunuz. Kuzey ile güney arasında trenle gidemediğiniz, mutlaka doğrudan gitmeden başka bir ülkeye geçtiğiniz bir ülke burası. Yani İngiltere'ye geçmeden Güney Galler'e geçemiyorsunuz tren yoluyla. Çok ilginç. Burası otoyol A55, A55 ta Holyhead'e kadar gidiyor. Holyhead'ten Dublin'e yoğun olarak deniz trafiği var. Dublin'den de tam bu tarafa doğru tersi bir trafik var. İsterseniz Dublin'e gelip oradan bu tarafa gelip oradan Manchester'a giderek güzel bir tur yapabilirsiniz. Buraya ama en kolay tabii Manchester'dan geliniyor. Havaalanından aşağı yukarı 1 saat 15-20 dakika sürüyor arabayla. Trenle de 2 saat civarında.
Evet, geldik benim yaşadığım bölgeye. Bu bölge çok yemyeşil, haritadan da gözüktüğü gibi Colwyn Bay, Llandudno ve Conwy üçgeni. Bu bölgeleri anlatacağım size öncelikle ve bu bölgelerde birazcık dolaşacağız. Yaklaşalım Conwy'ye. Ufak bir sahil kasabası, köprüye geriliyor kasabaya ve biraz sonra Google Map üzerinden Street View özelliklerini kullanarak buraya bir giriş yapacağız. Araç kamerası ve normal mobil kamerayla devam edeceğiz bu videoya. Evet, şurada bir köprü görüyorsunuz. Buradan giriş yaparak bu ufak kasabaya ulaşabiliyorsunuz. Evet, şimdi şu yuvarlak gördüğünüz roundabout'a bir adam bırakalım ve Street View'a geçelim. Şöyle. Evet, şimdi şu anda cadde görüntüsüne inmiş durumdayız. Cadde görüntüsü kavşağa bizi indirdi. Ve yavaş yavaş araç kamerasına doğru kaydımızı ilerletiyoruz. Evet, bütün bunlardan ve daha fazlasından abone olarak çok kolaylıkla haberdar olabilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve bundan sonraki videoları bir an önce ayarlarınızla izlemeye başlayabilirsiniz. Bir an önce bu videolara ulaşabilirsiniz. Evet, şu anda araç videosuna dediğim gibi geçmek üzereyim. Bu kavşağı şöyle biraz daha ilerletelim. Biraz daha dönelim. Evet, şu köprüden geçiyoruz. İyi seyirler. Teşekkür ederim.
Evet, şu anda Conwy kasabasına bir köprüden geçerek giriyoruz. Sol tarafta tren yolu da var. O tren hattı da olduğu gibi kasabanın içinden geçiyor. Gizlemişler çok şey olmasın diye. Kötü bir görüntü olmasın diye. Karşıda kale. Kale ücretli olarak geziliyor. Normalde böyle karşıdan sollayan birisine neredeyse hiç rastlamazsınız. Herhalde çok acelesi var. Hız sınırlarına dikkat etmek gerekiyor. Şu anda olduğum yer 60, çünkü etrafta yürüme yok. Evet, karşımızda kale. Sol tarafta tren köprüsü. Sağ tarafta da liman var. İleride biraz daha ileride bir yat limanı var. Ters ışık olduğu için belki görüntü çok güzel gözükmeyebilir. Evet, kasaba dediğim bu kadarcık bir yer. Şu karşıda gördüğünüz geliş caddesi. Bu da gidiş caddesi. Aslında çok ufak.
Sol tarafta otopark, ücretli otopark. Conwy'de birkaç arabanın dışında 2 saatlik veya 1 saatlik park yeri yok. Turistik bir kasaba. Evet, şuradan sapalım. Park yere bakacağım. Evet, şansımız var. Bir kişilik bir park yeri bulduk. Evet, buralar ücretsiz. Bu benim bulduğum park yeri 4-5 arabaya izin veriyorlar. Bütün gün burada arabanızı tutabilirsiniz. Eğer boş bulursanız. Yoksa bunun dışında bu kadar yakında tam kasabanın göbeğinde başka bir park yeri yok. Evet, yayınımızı burada bitireceğim çünkü park ediyorum. Daha detaylı yürüyerek videolarda ekleyeceğim bunun arkasına. Görüşmek üzere. Aracımızı park ettik. Şu anda biraz yürüyerek etrafa bakacağım. Conwy dediğim gibi ufak bir kasaba. Şu anda Covid-19 ve etkisi hala burada devam ettiği için etraf oldukça boş. Herkes yani saat 7'ye 20 var civarı. Herkes kurallara uyuyor. O yüzden de etrafta özellikle turist falan hiç kimse yok. Sadece buradaki yerleşik insanlar var. Burası kasabanın meydanı. Bu meydan cıvıl cıvıl olan bir meydan aslında. Kasabanın şöyle görüyorsunuz
Check in with your mum and see what she says you're allowed to come back and stuff.
tren istasyonu ve lokal otobüslerin geldiği otobüs durağı. Şu aşağısı tren istasyonu. Burada Bank of Conwy diye çok güzel bir bar var. Burası eskiden bankaymış. O tabelaları falan çıkartmamışlar ve ismini de o şekilde tutmuşlar barın. Kapalı dükkanlar ve Conwy'nin olmazsa olmazı martıları. Son derece organize çalışıyorlar. Eğer bir sandviç bir şey yiyorsanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü bunlar böyle görüldüğü gibi masum değiller. Saldırıp alabiliyorlar çok hızlı bir şekilde. Hiç Türkiye'dekilere benzemiyorlar. Polis karakolu Conwy'nin. Karşıda gördüğünüz kalenin duvarlarının uzantısı. Polis karakolu pek kullanılmıyor yoğun olarak. Çünkü suç yok. O yüzden de yakında kapatılabilir diye dedikodular var.
Burası High Street diye adlandırılan buranın alışveriş caddesi. Görüldüğü gibi boş. Normal şartlarda kaldırımlar çok dar olduğu için burada biraz zorluk çekebiliyorsunuz yürürken. Evet, bu bahsettiğim araç kullanırken bu görmüş olduğunuz kesik kesik çizgili alanlara tabelalar doğrultusunda park edebiliyorsunuz ve ücretsiz. Mesela şu tabelaya bakalım. Bu tabela diyor ki hem Galce hem İngilizce yazılmış ve diyor ki sabah 8 akşam 7 arasında 60 dakika durabilirsiniz ücretsiz ve bu 60 dakikadan sonra buradan aracınızı almanız lazım. Almazsanız ceza yersiniz ve 2 saat içinde de tekrar aynı yere aracınızı koyamazsınız. Yani 60 dakika dolmasına 5 dakika kala aldığınız aracı gittiniz, bir tur attınız, geldiniz tekrar koyamazsınız. En az 2 saat geçmesi gerekiyor. Çok sıkı bir şekilde denetleniyor. Trafik kuralları harfiyen uyuluyor aslında. Çok güzel dükkanlar var. El işçiliği yapan dükkanlar, sanat galerileri. Tabii şu anda buranın Edwards en önemli kasap dükkanı. Spar Market yoğun olarak açık olan bir yer. Karşıya geçelim. Çok ufak olduğundan dolayı aynı gün içerisinde dolaşıp her şeyi yapabilirsiniz. Barcelona'nın Ice Cream dükkanı burası. Çok güzel ice cream, dondurma satıyor. İtalyan dondurmacı. Bir iki jenerasyondan beri burada iş yapıyorlar. Castle Hotel, bu karşıda gördüğünüz Castle Hotel. Şu anda maalesef kapalı. Covid-19 dolayısıyla kapalı. Ama buranın en önemli oteli, en bilinen oteli Castle Hotel. Şurada da siyah ufak tabelasını görüyorsunuz. Tabelalar falan çok belediye kurallarına uyarak takılabiliyor. Burada gördüğünüz vitrindeki ufak Conwy hediyelik eşyaları. Burası da Coffee Bookshop diye adlandırılan yine bir kafe. Umarım bunların hepsi yakında açık olacak.
Evet, karşıda dükkanlar. Evet, buradan yürüyerek aşağıya sahile ineceğiz. Bu köşedeki Fish and Chips çok yoğun ilgi gören bir yer. Bu köşedeki karşımızdaki bina eskiden kütüphaneydi. Conwy'nin kütüphane binasıydı ama kapandı. Çünkü hemen surların dışına yeni bir kültür merkezi yapıldı. Evet, bu bina şu anda herhalde bir otele falan satılacak. Development olarak pazarlanıyor. Şöyle bakalım. Evet. Karşıda bir kebap, pizza, burger. Türk bir arkadaşımız işletiyor orayı. Çok lezzetli kebaplar, döner, şiş, tavuk yapıyorlar. Buraya gelirseniz mutlaka uğrayın. Hasan Bey ve yanındaki arkadaşlar çok yardımsever insanlar. Özellikle hijyen konusuna, bütün kurallara çok A'dan Z'ye uyan insanlar. Zaten Hasan Bey çok uzun yıllardır, zannedersem 20 yıldan fazladır burada yaşıyor. Evet, şu anda sahile geldik. Sahil normalde çok yoğun kalabalığın görüldüğü bir yer. Ama dediğim gibi yine bugün çok az insan var. Buradan size uzaktan kaleyi de göstermek istiyorum. Evet, kale, şehrin girişi. Buraları böyle boş görmek tabii çok üzücü. Spor yapanlar ve bazen yürüyüş yapan insanları görüyorsunuz. Burada çok yüksek miktarda tide diye adlandırılan gelgit olayı var. Normal şartlarda deniz şu anda çekilmiş. Ortasında karalar oluşmuş. Normal şartlarda bu sahile kadar gelip buralara kadar kışın sular giriyor. Bu kapıları kışın dalgalar içeriye gelmesin diye. Şuraya bakın, açılır kapanır şeklinde bir bariyer bu aslında. Bu tarafı da gösteriyor. Burayı kilitliyorlar. Buraya bir plaka geçiriyorlar ki buradan kışın içeriye dalgalar gelmesin diye. Bakın bu bir tekne ama sular çekildiğinden dolayı aşağı inmiş durumda. Herkes aslında bunlar şu anda aşağıdalar ama normalde buradan teknenize bu sahilden biniyorsunuz. Karşı sahil Deganwy. Buranın tam karşısında ufak bir yat limanı var. Buranın ilerisinde de, bu körfezin ilerisinde de bir yat limanı daha var. Orayı da göstereceğim size.
Martılar etrafta. Evet, burayı İngilizler kuşattığında, tabii tarihi olarak bilgiler de vereceğim. Bugün genel bir bilgi veriyorum. Bu kaleyi yapmışlar ve etrafından Galler'de yaşayan insanlardan vergi toplayarak burada hükümdarlık sürmüşler. Bakın buranın martılarından. Böyle durduğuna bakmayın. Elinize bir yiyecek varsa çok tehlikeli. Mesela bu dondurma alanlar falan çok tehlikeli. Bilmiyorlarsa bir martı kapabilir. Aman buraya gelirseniz yediğinize dikkat edin. Martılar arkadan saldırıyorlar genellikle, kafanızın üstünden. Evet, ağ yapıyorlar. Bakın burada midyecilik de var. Tekrar şöyle bir sahile geçelim. Evet, olduğum yere kadar geliyor deniz normal şartlarda. Şuradan hemen bu şeyin betonun sonundan denize girebiliyorsunuz. Keyifli bir yer. Evet, burada çok ilginç bir ev var. Smallest House diye geçiyor. Üstünde kırmızı, şöyle yaklaşalım. Ters ışık güneş olduğu için çok daha şimdi daha güzel gözüküyor. The Smallest House in Great Britain. Altında Galce olarak da yazıyor. Ev bu kadar. Yani komple normal bir ev. Tabii bu sadece turistik olarak kullanılıyor. İçinde yaşayan falan yok. Ama maalesef burada da bir ilan koymuşlar. Evin kapısı aşağı yukarı 1.50-1.45 yüksekliğinde. Burada da gelip kalabileceğiniz pansiyon gibi işletilen çok ufak ama çok güzel konaklama birimleri var. Bunların hepsi yazın hiç yer bulmanız mümkün değil normal şartlarda. Motosiklet ve bisiklet burada çok kullanılıyor. Çünkü İskoçya çok dağlık bir yer. İkinci dağlık yer Galler. Yani United Kingdom içerisinde İskoçya'dan sonra ikinci dağlık bölge burası. İngiltere genellikle dümdüz, çok düz. O yüzden buraları çok tercih ediyor bu tip sporcular. Dondurmacı da kapatıyor.
Evet, çok hızlı olarak burayı tanıttım. Tekrar tekrar göstereceğim zaten. Biraz da doluyken göstereceğim. Umarım burada insanlar yazın, hoş şu anda yazın sonu, Haziran'ın sonuna geldik. Buraları dolduruyor. Evet, aynı yoldan geri gidiyorum. Bu kadar bir yer diyebilirim. Tabii çevresinde kale duvarları üzerinden de ayrı çekimler yaparak bu videonun devamı olacak. İlerleyen bölümlerde kale duvarlarından bu taraflar nasıl gözüküyor? Çok güzel manzarası var. Surlara çıkacağız. Surlarda dolaşmak ücretsiz ama kaleye girmek ücretli. Onların detaylarını surlara çıktığım zaman sizlere vereceğim. Evet, burada da bir alışveriş yapabileceğiniz bazı dükkanlar var. Ama daha güzel bir günde cıvıl cıvılken daha başka bir videoyla o tarafları size göstermek istiyorum. Şu anda bu videoyu yavaş yavaş sonlandırmak istiyorum. High Street'in bütün güzellikleri burada ama maalesef kapalılar. Kapalılar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Umarım Conwy turumdan hoşlanmışsınızdır, faydalı olmuştur. Bu turlar tabii devam edecek, çekimler devam edecek. Bugün kısa bir Conwy turu yaptım. Genel anlamıyla tanıtmaya çalıştım. Fakat ilerleyen videolarda hem farklı özellikleriyle Conwy'yi tanıtmaya devam edeceğim, hem de çeşitli kuralları yavaş yavaş sizlere anlatmaya başlayacağım. Conwy turumu yaparken bunlardan bir iki tane örnek vermeye çalıştım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Güle güle, iyi günler diliyorum.